Niyetli misin?
Niyetli.
İyi tamam abi dur da yemekleri bölüşelim he. Şurada durayım da yemekleri bölüşelim diyorum.
Yok abi, Allah razı olsun.
Olsun olsun. Şurada 5 dakika mola verelim, olmaz mı?
Olur abi, sıkıntı yok ya.
Gel.
Zahmet etmiyorum abi.
Olsun olsun. Zamanında açmak iyi de. Su mu içeceğim, meyve suyu mu?
Sana zahmet su olsun abi ya.
Al o zaman. Şunu vereyim. Gel.
Bardak var mı?
Bardak yok. Al şunun da yarısını vereyim. Çorba aldık. Çorbanın
Gerek yok abi vallahi.
Olsun oğlum da. Bir hurma vereceğim, hurma. Hurmayı bak bir tanesini al böyle. Sana ver, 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 ver. Şunu da vereyim. Elimi değmedi. Al.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Dörtlüyü yapalım da şurada ben 2 dakika.